Evet.
kırk beş milyonluk yatırım e, gerekli mi Kütahya için?
Şimdi şöyle, tabii bu birazcık e, objektif, daha doğrusu farklı şekilde değerlendirilebilir. Bu biliyorsunuz e, Alim Işık Bey'in, belediye başkanımızın projelerinden biriydi. Yani benim bildiğim iki dönemdir bunu proje olarak sunuyor kendisi. Ve e, proje sunduktan sonra bunu zaten meclise gelip de, yani meclisteyiz çünkü bizim grubumuz var. Bu projeyi yapalım mı yapmayalım diye bir şey olmaz. Encümen buna karar verir, ihaleye çıkar. E, ve benim gördüğüm kadarıyla da bildiğim kadarıyla kırk beş milyonluk bir proje ama kendi bildiğimi söylüyorum. Yap işlet devret modeliyle yapmayı düşünüyor benim bildiğim kadarıyla. Yanlış bilmiyorsam. Yani ihaleye çıkacak. E, bu yirmi beş işte kırk beş milyon bilmiyorum. Keşif bedelini ben de gazeteden okudum. Eğer böyleyse rakam, vatandaş bunun hesabını yapacak, kitabını yapacak, kendisini kurtaracağına kanaat getirirse sanırım onun üst katlarını kiraya vererek bir şekilde o da işletmeye çalışacak bunu. Zaten şöyle bir şey. Hani şunu duymadım ben Alim Bey'in ağzından. Eğer işletme yap işlet devretli olmazsa belediyemiz kendimiz yapacak falan diye bir şey duymadım ben. Hani böyle bir niyeti varsa o başka bir şey, onu bilmiyorum ama ilk aşamada benim bildiğim kadarıyla bir yap işlet devret modeliyle ihaleye çıkacağını biliyorum. Diyelim ki çıktı olmadı. E, o zaman bir zarar yok ortada yani. Onu söylemek istiyorum. Değil mi? Hani kırk beş milyon tabii az bir rakam değil. İşlevselliği kısmını ben çok fazla da açıkçası incelemedim projeyi ama hani belediye kendisi yapıp da kendim işleteceğim derse herhalde onun da hesabını kitabını yapacaklardır. E, ben buradan bunun doğru ya da yanlış gibi bir şey deme şansım yok. Çünkü bir icraat olarak bunları vatandaşımıza sundular. Hatta işte on beş bin istihdam dediler, göğüs hastanesi dediler, şehir hastanesi, bu şekilde kendileri bunları söylediler. Ee, ve o zaman ittifak olarak ortak bir aday çıkartmadık biliyorsunuz. Herkes kendi adayını çıkarttı. Şu an Cumhur İttifakı'yız. Sonuna kadar hassasiyetimizi koruyoruz. Ee, saygıyla takip ediyoruz. İlişkilerimiz çok iyi. Ama belediye kısmında sonuçta bir rakip olduk yani birbirimize. Ve bu rakipler kendi arasında projelerini yarıştırdılar. Bu projelerin içerisinde Vazo Kule de vardı. Vatandaşımız demek ki bu projeyi sevdi, benimsedi ya da evet olursa Kütahya güzel olur dedi ve Alim Işık Bey'e oy verdi. Dolayısıyla şu anda e, iyi bir oyla da kendisi seçildi. Sanırım vatandaşımız verdiğine göre demek ki Vazo Kule'yi de onayladı diye düşünüyorum ben. E, bundan sonraki kısmın herhalde herkesin göz önünde seyredeceğini düşünüyorum.